Memur maaşlarına gelen zam ile birlikte bedelli askerlik ücreti de belli oldu. Önümüzdeki altı ay için bedelli askerlik ücreti iki yüz on yedi bin sekiz yüz elli iki liraya yükseldi. Bakalım Sivaslılar bu konu hakkında neler söyleyecek?
Şimdi şöyle, e, aslında bedelli askerlik derken e, şöyle, mesela parası olan veya e, işte devlet işinde çalışan, yani askere e, gittiği zaman işte işiyle ilgili sıkıntı yaşayacak, hayatını etkileyecek insanlar genelde bedelli askerliği tercih ediyorlar. Mesela benim e, şöyle söyleyeyim, kendi şahsıma ben e, o böyle bir durumda olsaydım bedelli askerlik yapar mıydım? Yapmazdım. Yani e, aslında şöyle, askerlik denince akla şu geliyor. Hani eskiler derlerdi ya, e, askerlik yapmayana kız vermezler bizim orada diye. Askerlik bir özellikle erkekler için e, bir dönüm noktası. İşte orada biraz yaşamı öğreniyor. İşte e, annesinin, babasının, ailesinin kıymetini anlıyor, paranın kıymetini anlıyor. Yani sadece askerlik olarak düşünmeyelim bunu. Bir erkek için yani açıkçası hayatı öğreniyor. Ha ama şöyle bir şey, e, işin sonuna geldiğimizde de hani diyorlar ya işte şimdi mesela bu sıcak günlerde parası olan tatile gidiyor. İşte parası olan yurt dışına gidiyor veya parası olan güzel yaşıyor. E, birisi işte normal sıkıntıdayken parası olan daha rahat yaşıyor. Bu da aslında biraz da böyle maddi anlamlı bir şey olduğu için yani parası olan bedelli askerlik yapıyor. Ama benim bir tane oğlum var. Ben kendi şahsıma konuşayım. Ha, belki o zamanlara artık bu askerlik bile kalmaz belki de. Yani bedelli askerlik eee, yapmak çok da mantıklı değil bence. Ama şöyle de bir şey var. Şu anda mesela baştaki eee, yöneticilerimizin çoğunun değil yüzde doksan dokuzunun çocuğu bedelli askerlik yapıyor. Mesela biz şehit cenazesinde e, hepimiz buna şahit oluyoruz. Yani e, hiç gördük mü böyle durumu iyi olan bir şehit ailesi? Görmedik. Neden görmedik? Çünkü mesela özellikle e, işte Afrin'de veya işte zorunlu bir yerde askerlik yapan, işte sözleşmeli e, olarak er olan kişi diyor ki mesela gideyim belki bir düğün parası biriktireyim, belki aileme biraz e, destek olayım. Yani dediğim gibi e, parası olan dünya biraz e, parası olanın dünyası gibi bir şey oldu. Başka da bir şey yok.
İki yüz.
iki yüz on yedi bin.
Bilmiyorum, oğlum askere gitmeyecek ki.
Bedelli askerlik ücreti nereden baksan yüzde otuz artmıştır kızım.
Şu anda yüz seksen mi?
Şu an iki yüz on yedi bin oldu.
Hay maşallah, iyi. İyi, ucuzluk gelmiş.
Siz bu duruma neler söyleyeceksiniz?
Bana söyleyecek hiçbir şeyim yok kızım. En güzeli gidip vatanı görevini yapacak. Başka yapacak bir şey yok.
Vallahi bildiğim kadar beş bin euro.
Yani Türk parasıyla?
Yani işte üçle çarptığın zaman ne oluyor? on beş bin lira oluyor.
on beş bin.
Evet.
Şu an ne kadar biliyor musunuz bedelli?
yüz elli bin yani.
iki yüz on yedi bin T L.
Yani.
Siz bu duruma neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, ben de bir gurbetçiyim.
Hı hı.
Hani bu paralar kolay kazanılmıyor. Bayağı bir para. Biraz daha yani ne bileyim insanların ödeyeceği biçimde bir meblağ olsa çok rahat gelir askerliğini yapar insanlar.
yüz kırk iki.
Değişti. Sizce ne kadar olmuştur?
yüz kırk diye biliyorum ben yani yeni.
iki yüz on yedi bin oldu.
Hayırlı olsun.
<laughs> Neler söyleyeceksiniz?
İyi olur inşallah. Bilemiyorum, bir şey diyemiyorum.
Fiyatını bilmiyorum. Ya altı ay askerlik var. Bedelli yapmasalar olur yani.
iki yüz on yedi bin T L oldu.
Ucuz. beş yüz bin yapmaları lazım.
Neden?
Demek ki kazanıyorlar ki ödüyorlar o parayı.
yedi bin lira.
Sizce nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel vallahi.
Pahalı
Verenler de, verenler düşünsün ya. yirmi beş senede bir iktidar değiştirmeyen toplum bu hale gelir yani.
Hiç bilgim yok, takip de etmiyorum. Bitirdim, askerlik işim kalmadı. Yani.
iki yüz on yedi bin oldu.
İyi, memlekete hayırlı olsun.
Sizce iyi mi fiyat?
İyi, çok iyi. Kızgınlığımdan dolayı diyorum yani, iyi olur mu öyle şey?